1091 yılının Nisan ayı. Trakya'nın güneyinde tozu dumana katan bir Bizans ordusu ilerliyor. Ön safta atının üzerinde İmparator Aleksios Komnenos var. Ufukta hızla yaklaşan bir süvari grubu belirdi. Aleksios gözlerini kısarak baktığında bunların kendi öncü birliği olduğunu anlıyor. Peçenekler sadece birkaç kilometre ötedeler. Aleksios subaylarına işaret verdi. Ordu hızlanıyor. Savaş başlamak üzere. Tarihler 1086 yılını gösterdiğinde Bizans İmparatorluğu belki de tarihinin en zor dönemine ilerliyordu. Mevcut hanedanın yıllarca süren zayıf yönetimi, isyanlar, ekonomik çöküş. Anadolu'nun Selçuklular tarafından alınması ve Malazgirt yenilgisi imparatorluğu temelinden sarsmıştı. 1081'de Aleksios Komnenos kansız bir saray darbesiyle tahta geçtiğinde ülke bir imparatorluktan çok dağılmak üzere olan bir enkazı andırıyordu. Ekonomi zayıflamış, merkezi otorite sarsılmıştı. Üstelik Aleksios'un uğraşmak zorunda olduğu tek sorun bu değildi. İmparatorluk sık sık çıkan isyanlarla parçalanıyor, Bizans'ın otoritesi her geçen gün zayıflıyordu. 1087 yılından itibaren Bizans'ın kapısına yeni bir tehlike dayanmıştı. Peçenekler ve Kuman Kıpçaklar. Kuzeyde Rus baskısı altında kalan bu iki göçebe Türk boyu Tuna'yı aşarak Trakya'ya kadar akınlar düzenlemeye başladı. Hızlı süvari birlikleri, bozkır savaş taktikleri ve yağma gücüyle Bizans köyleri korku içindeydi. Aleksios'un yaklaşık 20 bin askeri vardı. Fakat karşısındaki Peçenek kitlesi on binlerce kişiydi. Düzenli bir savaş imkansızdı. 1091'e gelindiğinde Peçenekler İstanbul'a çok yaklaşmıştı. Başkentte acaba sonumuz geldi mi korkusu hakimdi. Fakat 1091 baharından önce dengeleri değiştiren kritik bir gelişme yaşanmıştı. Bir yıl önce Bizans İmparatoru Aleksios Komnenos Peçenekleri tamamen yok etmek için Silistre üzerine bir sefer düzenlemişti. Peçenek Bey Tatuş, Bizans ordusunun yaklaştığını duyunca şehrin savunmasını askerlerine bırakıp Kuman Kıpçaklardan yardım istemeye gitmişti. Bizans surları yıkıp Silistre'ye girmeye başarsa da içteki iki güçlü kaleyi aşamayınca kuşatma başarısız oldu ve Aleksios geri çekilmek zorunda kaldı. Bu durum cesaretlenen Peçenekler için büyük bir fırsata dönüştü. Bizans'ın geri çekildiğini gören Peçenekler toparlanarak karşı saldırıya geçti ve Bizans ordusunu ağır bir yenilgi yaşattı. Aleksios esir düşmekten kıl payı kurtuldu. Tam bu sırada savaş artık bittikten sonra yardım için bölgeye gelen Kuman Kıpçaklar savaş ganimetinden pay talep etti. Peçenekler ise savaşmadıkları için bu isteği reddetti. Bu küçük gibi görünen tartışma kısa sürede iki Türk boyu arasındaki büyük bir çatışmaya dönüştü. Peçenekler bu çatışmada Kuman Kıpçaklardan ağır bir darbe aldı ve böylece Peçenek-Kıpçak ittifakı çatlak verdi. Tarih işte tam burada hızlanır. 1091 baharında Aleksios'a ulaşan istihbarat bu çatlağın artık kopma noktasına geldiğini gösteriyordu. Peçeneklerle Kumanlar ganimet paylaşımı yüzünden tamamen birbirine düşmüştü. İşte bu Bizans'ın 4 yıldır beklediği bir fırsattı. Aleksios vakit kaybetmeden diplomasi ve altının gücünü kullandı. Elçiler gönderdi, Kuman liderlerine bol ganimet ve ayrıcalıklar vaat etti. Bu girişim sonuç verdi. Yaklaşık 40 bin Kuman Bizans'ın tarafına geçti. Elbette bu sayı kadın ve çocukları da içeren tüm göçer topluluğu kapsıyordu.
Savaşçı sayısı daha düşüktü ama yine de bu güç tüm dengeleri alt üst etmeye yetecek kadar büyüktü. Nisan ayının ortalarında Peçenek kuvvetlerinin ana gövdesi Enez yakınlarına kamp kurmuştu. Burada Çaka Bey'in Ege'den göndereceği donanmayı bekliyorlardı. Planları açıktı. Peçenek ve Çaka Bey birleşerek İstanbul'u kuşatacaktı. Eğer bu birleşme gerçekleşseydi Bizans'ın dayanma ihtimali çok düşüktü. Ama Peçenekler Kumanların Aleksios'un tarafına geçtiğinden habersizdi. İmparator için bu hayatının fırsatıydı. 29 Nisan 1091 sabahı Bizans ordusu Kumanlarla birlikte Peçenek kampına doğru yaklaşmıştı. Çadırlarda sabahın ateşi tütüyordu. Etrafta bir sessizlik hakimdi. Hiç kimsenin yaklaşan felaketten haberi yoktu. Aleksios tereddüt etmeden saldırı emrini verdi. Binlerce süvarinin nal sesi Trakya Ovası'nda gök gürültüsü gibi yankılandı. Bizans ve Kuman kuvvetleri çadırların arasına adeta bir yıldırım gibi daldı. Peçenek savaşçıları silahlarına sarıldı, zırhlarını kuşanmaya çalıştı ama artık çok geçti. Düzenli bir hat oluşturmaya zaman yoktu. Kuman okçuları ok yağdırıyor, Bizans süvarileri çemberi gittikçe daraltıyordu. Savaş kısa sürede bir katliam haline aldı. Direnenler öldürüldü, kaçmaya çalışanlar yakalandı. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar bile ölümün gölgesinden kaçamadı. Anna Komnena ise günlüğüne şöyle yazacaktı. Bir ulusun tamamı o gün yok edildi. Peçenek halkı savaş sonunda fiilen tarihten silindi. Levounion Savaşı yalnızca Bizans'ı kurtarmadı. Tarihin akışını da değiştirdi. Çünkü eğer Peçenekler Kumanlarla bölünmeseydi, eğer Çaka Bey'in donanması zamanında ulaşsaydı, eğer Aleksios bu kritik ittifakı kuramasaydı, İstanbul belki de 1091'de kuşatılabilir ve 4 asır öncesinden Türkler tarafından fethedilebilirdi. Tarih kesin bir eğer cevabı vermez. Bize yalnızca yaşananı anlatır. Ama insan merak etmiyor değil. Eğer İstanbul 1091 yılında fethedilseydi, Türk ve dünya tarihi nasıl şekillenecekti?